Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün yorumlarınıza göre oyun oynayacaktım ama hiç yorum gelmedi. İşte ne yapalım, mal mal şeyiz. Ben de Head Soccer oynamayı düşünüyorum. Bugün Head Soccer oynayacağım. Size bir hile göstereceğim. Hem Survival'da oluyor hem de Head Cup. Bunu deneyin ha, vallahi bak. Çok güzel vallahi. Adamı soyuyorum, soğana çeviriyorum. Ben şöyle bir oyunun sesini kısayım da. Şöyle kıstım. Tek benim sesimi duyun. No lan no. No no. Şöyle hayat kupa basıyorsunuz, biliyorsunuz tabii. Şöyle bastığınızda 5000 diyor. Şu yana basıyorsunuz, böyle giriliyor değil mi? Böyle gidiyorsunuz gidiyorsunuz. Bu adamı istiyor. Yes'e tıklıyorsunuz. Ve bu adamı kullanıyorsunuz. O adam bende kilitliydi, gördünüz. Bakın şöyle kullanabiliyorum. Onunla oynuyorum şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi. Geri çıkıyoruz. Yes diyoruz. Bakın. Şöyle Survival'da da şöyle olacak. İlk bir adam yenmeniz lazım. Şöyle. Hadi. Gol. Şöyle. Şöyle geçiyorsunuz bunu. Ondan sonra Stage 2'ye geçtiğinizde şöyle şuraya basıyorsunuz. Gayb yapıyorsunuz. Şöyle yaptığınızda bu program çıkıyor. Şöyle şöyle geriliyorsunuz. No'ya bastığınızda kilitli adam kullanıyorsunuz. Ve benden bu kadar arkadaşlar. İyi günler.